Hmm.
Hı. Bana Başak'cığım afiyet olsun ya. Bir tabak daha söyleyeyim mi ister misin? Ha. Sen bizim buraya neden geldiğimiz konusunda bir fikre sahip misin mesela? Çünkü biriyle böyle arkadaşlık uygulamasından tanışmış ve yemeğe çıkmış gibi davranıyorsun. O yüzden söylüyorum. Yanlış anlama beni sakın.
Ben de strese bağlı karbonhidrat bağımlılığı var. Makarna mantı yemeden kendime gelemiyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Ya kızım artık bırak şu makarnayı mantıyı da nasıl bir durumun içinde olduğumuzu bir konuşabilir miyiz şu anda?
Tamam. Hı. Sendeyim.
Hı, sağ ol.
Öncelikle bana kızım denilmesinden hiç hoşlanmam. Bunu bir daha söyleme bana. Anlaşalım bunda, tamam mı?
Hı, öyle mi? Ne diyeyim istersin? Çünkü eğer sana kalırsa karıcığım demek zorunda kalacağım bir süre de o yüzden.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Ha, tamam. Tamam. Ben şimdi anladım. Bir sorun yok.
Hep böyle geç mi anlıyorsun sen ya?
Neyse buna takılmayacağım. Şimdi ne oldu biliyor musun? Sen tezgah kurdun bana. Evet. Beni gördün. Tabii haliyle beğendin, hoşuna. Ne hoşuna gitmesi ya? Bence dibin düştü. Ve elinde tutmak için, kaçırmamak için böyle oyunlar oynamaya başladın. Evet. Ha.
Ya senin böyle geniş hayallerin mi var?
Yalan mı?
Canım benim. Ben biriyle evlilik numarası yapacak olsaydım o sen olmazdın. Ay tipim değilsin.
Ay öyle mi?
Hı hı.
Kimmiş senin tipin?
Hmm. Mesela Javier Bardem. Hmm.
Hmm. Tamam benim teorime uyuyor yani bence gayet benziyoruz.
Yani belki Çin malı versiyonu olabilirsin.
Afiyet olsun iyi.
Konumuza dönecek olursak, hayatımın hiçbir evresinde evlenmeyi düşünmedim. Annem hasta. Annemle ilgileniyorum.
Hı hı.
Şirketle ilgileniyorum.
Hı hı.
Allah göstermesin anneme bir şey olursa da zaten buralarda yaşamayı düşünmüyorum.
Şahane. Buraya kadar tamam. Peki madem böyle bir niyetin var, niye evleneceğiz biz diye attın kendini sahnelere?
Çünkü Tuncay abi annemin kılına zarar vereni yaşatmaz da o yüzden. O gün polisler Tuncay abiyi götürürken annem çok korktu.
Ay.
Annemin bir damla gözyaşı için o adam bu şehri yakar.
Ah. Ah kıyamam ne aşk. Ne aşk. Neredeyse üzüleceğim size ya.
Anlamıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ya seni ya babanı ya da hepinizi öldürecekti. Ben sizin için değil annem için kendimi feda ediyorum. Yoksa ölün zaten bana ne?
Ölü. Sen ne kadar duygusal bir tipmişsin öyle ya. Ha? Bak polis konusuyla bizim bir alakamız yok. Bizden çıktığının kanısına nasıl vardınız mesela merak ediyorum da ben.
Sizinle husumet yaşadığımız günün akşamında olduğu için olabilir mi? Hı?
Sinirlerim bozuldu. Bu saçmalıktan başka hiçbir şey değil biliyorsun değil mi?
Bak bu olanları üstüne alınma.
Hı.
Annemin durumu gerçekten ağır. Eğer Tuncay abi hapse girerse bunu kaldıramaz. Siz de ailecek fazla kayıplar vermişsiniz. Ne siz bir mezar daha açın ne de biz. Gel evlenelim. Tuncay abinin gazını alalım. Birkaç ay evli kalırız sonra boşanırız. Sen sağ ben selamet. Niye bu kadar uzatıyorsun?
Çıldıracağım. Affedersin yani kafamı toplamaya çalışıyorum da bu Tuncay abi dediğin artık abim, babamın kimse o. Psikopat mı ya hakikaten? Yani çok leşi var mı bu adamın?
Yani <clears throat> saymadım ama çoktur.
Bu ne rahatlık ya. Ya bu ne rahatlık ya. Siz beni nasıl bir şeyin içine çektiniz siz? Ne yapıyorsunuz bana ya?
Ay ne kadar çok söyleniyorsun sen ya. Sana meraklı değilim ben.
Meraklı değilsin değil mi? Bak. Bugün babamla konuştum. Ben ona gerçeği söylemedim biliyor musun? Ya bunun bir kurmacı olduğunu anlatmadım.
Çok iyi bir şey yaptın. Söyleseydin o da gidecekti Tuncay abiye söyleyecekti. Sonra ne olacaktı?
Ya siz ne dış dış, siz eşkıya mısınız ya?
Mm-mm. O tabir bizim için biraz fazla kırsal kaçıyor. Ya daha geniş düşün.
Anlatacağım. Anlatacağım. Benim bir kızım var benim. Annesini de yeni kaybetti. Dolayısıyla hayattaki bütün varlığı benim. Yani eğer olur da biz evlenirsek mecburen bizimle yaşaman gerekir. Ben de ailemle yaşıyorum. Yani ev biraz kalabalık.
Tamam.
Çok garip.
Bir iki ay kalacağım, ne var bunda?
Ah. Ya bu ne? Sendeki bu rahatlığı ne yapacağız biz?
Benim bu rahatlığım senin sülaleni kurtaracak. Sana bayılmıyorum ben.
Tamam. Şöyle yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Dinle, dinle, iyi dinle. Evleniyoruz. Ama biz bu yalanı bak bu yalan devam edecek. Kimseye bir şey anlatmıyoruz. Ondan sonra ne oldu? Bir iki ay geçti değil mi? Zamanı gelince diyoruz ki ailelerimize biz anlaşamadık. Karşılıklı olarak da boşanmaya karar verdik. Diyoruz ve konu kapanıyor gidiyor, tamam mı?
Fatih,
Hı.
sen zehir gibisin ya. Ben ne anlatıyorum zaten sana? <laughs> Allah'ım ya.
Ben sana nasıl katlanacağım ya? Ben sana nasıl...
Sen bir de beni düşün. Hadi hesabı iste kalkalım artık.